Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Dilan haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen, alkışla. Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Dilan haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Dilan haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan ve tertemiz olduysan Dilan haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen alkışla Saçlarını kuruttuysan alkışla gene kuruttuysan dilan haydi sen de alkışla şimdi tertemiz oldun alkışla şimdi tertemiz oldun alkışla şimdi tertemiz oldun memisler gibi koktun dilan haydi şimdi uykuya